Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün beraber işleyeceğimiz son başlık. Başlığımızın ismi de yüzdeler. Büyük ihtimalle son iki videomuz. Bundan dolayı da size birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Matematiğe olan bakış açınızı değiştirdiğiniz takdirde seviyeniz ne olursa olsun bir üst seviyeye çıkacağınıza inanıyorum. Çünkü emin olun, bakış açınızı değiştirirseniz baktığınız her yerde bu temel matematik dediğimiz konuları göreceksiniz. Kesirler olsun, ondalıklar, toplama, geometrik şekiller, bunların hepsini yani hayatın tam içinde olduğunu göreceksiniz. Matematiğin her yerde olduğunu göreceksiniz. Evet, kabul ediyorum. Zor sorular var, zor konular var. Hani buna itirazım yok. Lakin temel dediğimiz, hani temel konuları gerçekten yapabileceğinize inanıyorum. Ön yargılı olmayın. Ön yargılı olmadığınız takdirde yani şu anda hani diyelim ki 0 net yapıyorsunuz matematikten. En az 6-7 net yapacağınızı düşünüyorum. Size de inanıyorum. Evet, şimdi son başlığımıza geçelim. Yüzdeler. Bunu da <laughs> hayatta görüyorsun. Hani şöyle düşün, en basitinden bak diyorum. Telefonun, çoğu telefonların sağ üst köşesinde şarjı belirten bir ifade var. Yüzdelik ifadesi. Özellikle bu pandemi sürecinde biz bu telefonlarımızla çok fazla uğraştığımızdan dolayı ne oluyor? Bu yüzdelik gitgide hemen azalıyor. Ne demekmiş peki yüzde? Bir bütünün 100 eş parçaya bölünmesiyle ile ifade edilen biz kesre yüzdelik diyoruz ve nasıl gösteriliyormuş? Bu şekilde gösteriliyor. Yani bir kesir var ve biz bu kesiri 100 parçadan oluşturuyoruz. Bunun %50'si, yani diyelim ki şarjın senin şu an %50. Tamam mı? Ne yapıyor? Hatta şöyle de gösteriyorlar telefonlarda. Ama biz şöyle göstereceğiz. %50. Ne demekmiş yani? Ben paydamın 100 olduğunu anlıyorum. O da böyle bu şekilde gösteriliyor. Yani %50'yi ben ifade ederken paydası 100 olacak, payı da 57 olacak. Bu kadar basit. Mesela yüzde ne var burada? 41 var değil mi? Nasıl göstereceğim? Şöyle göstereyim. Yüzde 41. Okunuşunu da yazalım. %41 zaten benim okumayı tersten yaptığım şekilde normal bir şekilde kesiri okuyorum. %7. Ne yapıyorum? Paydam 100. Direkt 100 olduğundan dolayı bu şekli koyuyorum. Bu da 7. Şarja bakar mısın? %99. Okunuşu, yazılımı da zaten %99 oluyor. Peki paydası, hani bu ondalık gösterimlerde hatırlıyor musun? Ondalık köyüne girebilmek için bir kesir vardı. 3 bölü 5 kesir. Onu ben ondalık köyüne izin vermek istiyordum. Ne yapacaktım o zaman? Ben genişletmeyi ya da sadeleştirmeyi biliyordum. Bunu paydasını 10 100 bin yapmaya çalışıyordum. Burada ise direkt paydasını yüzlük olarak göstermek, yüzde olarak göstermek için ne yapmam lazım? 100 yapmam lazım. Ben genişlemeyi biliyorum. 10'la neyi çarparsam 100 olur. 10'u çarparsam, altım 10'la çarpıldıysa, payım 10'la çarpıldıysa paydamı da 10'la çarpmam lazım. Ne oldu bak? %30 oldu. Şimdi bunu gösterebilirim. %30. Paydam 25 var. Bir önceki derste ne demiştim ben? 25 ile direkt 4'ün çarpımının 100 olduğu aklında kalsın. Bir de ne vardı? 125 ile 8'in çarpımında 1000 olduğu aklında kalsın. Yoksa kendin de bulursun zaten. İlk önce 2 ile çarparsın 50. Sonra 50'yi tekrar 2 ile çarparsın 100 oldu. Kısaca onun yerine direkt 4 ile çarparsan ben 100'ü elde ederim zaten. Ne oldu? %44. Bakıyorum buraya. 9 bölü 20. 20'yi neyle çarparsam 100 olur? Tabii ki de 5 ile çarparsam 100 olur. 100 bölü 45. %45. Genişleterek yaptık. Tabii ki de sadeleştirerek de yapacak olan sorularımız var. Mesela bunlar gibi. 36 var, 200 var değil mi? Bir kere ne oluyordu? Bu benim yardımcım. Neye böleceğimi bana burada gösteriyor. 2'ye bölmem lazım. Bakalım 36 2'ye bölünüyor mu? Bölünüyor. Hiçbir sıkıntım yok. Zaten ben bunu yüzdelik olarak yazabilirim o zaman. 200'de 2'yi böldüm 100 oldu. 36'yı da 2'ye böldüm 18. Demek ki %18 demekmiş aslında 36 bölü 200. Bakıyorum 500 var, 150 var. Her iki tarafı neye böleceğim? 5'e böleceğim. Benim burada yardımcım zaten burada. 150'yi 5'e böldüm 30. 500'ü de 5'e böldüm 100. Demek ki ne demekmiş bu? %30 demek. Son olarak buna bak. 6'ya böleceğim. Yardımcım burada. 56'yı 54'ü 6'ya böldüm 9. 600'ü 6'ya böldüm 100. Demek ki 54 bölü 600 yüzdelik olarak göstermek istediğim zaman %9 oluyor. Şimdi bu soruya beraber bakalım. Buse girdiği sınavdaki 25 sorudan 19 tanesini doğru cevaplamıştır. Buna göre Buse'nin soruların yüzde kaçını doğru cevapladığını bulunuz. Şimdi kesir olarak ben öncelikle şunu yazacağım. 25 sorudan kaç tanesini doğru yapmış? Bunu nasıl kesir olarak yazarım? Kaç parçam var? 25 tane sorusu var. Yani 25 parça var. Kaç tanesini doğru yapmış? 19 parçasını, yani 19 tanesini doğru yapmış. Bana burada yüzde kaçının doğru yaptığını soruyor. O zaman benim burada yüzdeliğe çevirmem lazım. 25'te neyi çarparsam benim 100 oluyordu sonucum. 4'ü çarparsam 100 oluyordu.
19'u da 4'ü çarpmam lazım. 36 elde var. 3, 3 ile 4 ile 1 çarptım. 4, 4 ile de 3 topladım 7. Yani 19'da 4'ü çarptım 76, 25'te de 4'ü çarptım 100. Demek ki %76'sını doğru yapmış. Peki sorusuna kaç tanesini yanlış yapmıştır? Yüzdelik olarak söyleseydi ne yapardın? İstersen direkt %100'den, yani soruların tamamı %100 değil mi? %100'den sen kesirlerde çıkarmayı öğrendin. %100'den ne yaparım? Öğrendim ki kesirlerde çıkarmaya. Paydalarım eşitse ne yapıyordum? Aynı kesirde yazıyordum. Şu köprümü sevenleri birleştiriyordum ve çıkartıyordum. 100'den 76'yı çıkardım. 24 bölü 100. Demek ki %24'ü de yanlış. Tamam mı? Yanlışı sorsaydı eğer tabii ki de. Şimdi geldik bu soruya. Bir okulun üniversite sınavına giren 400 öğrenciden 24'ü tıp fakültesini kazanmıştır. Buna göre sınava giren öğrencilerin yüzde kaçı tıp fakültesidir? Şimdi normalde bunu ben bir kesir olarak yazayım. 400 tane öğrenci var ve bunların 24'ü tıp. Yüzdelik olarak göstermemi istiyor. Paydayı o zaman 100 yapmam lazım. Nasıl yaparım? 4'e bölerek. 400'ü 4'e böldüm 100 oldu. 24'ü 4'e böldüm 6 oldu. Demek ki %6'sı tıbbı kazandı. Şimdi de şöyle bir soruyu sorayım size. Biz ne de olsa önce kesirleri gördük. Sonra ondalık gösterimleri gördük. Son olarak yüzdeleri görüyoruz ya. Şimdi sizce bu üçü arasında bir bağlantı var mı? Var değil mi? Nasıl var? Diyelim ki ben 5 bölü 20'yi yüzdelik olarak göstermek istiyorum. Gösteremez miyim? Gösteririm. Ne yaparım? Bunu paydasını 100 yapmaya çalışırım. 5 ile çarparım. Burayı da 5 ile çarparım. Ne oldu? 25 bölü 100'den %25 oldu. Peki ben 5 bölü 20'yi ondalık olarak gösteremez miyim? Gösterebilirim. Bir kere zaten %25 olarak yazdıysam bu kesir direkt ondalık köyüne girebiliyor. Yani ondalık olarak direkt gösterebiliyorum ben. 25 bölü 100 neydi? Tamı var mı? Yok. 0 tam %25. Demek ki ben hem kesir olarak hem ondalık olarak hem de yüzdelik olarak gösterebilirim. Ben bunu şöyle de yapabilirim. Hocam ben 5 bölü 10'u 100 ile değil de 5 bölü 20'yi pardon 100 ile değil de 2 ile 10 yapmak istiyorum. 10 yapamazsın ki. Neden? Paydası 2 ile bölünüyor ama payı 2'ye bölünüyor mu? 5 2'ye bölünüyor mu? Hayır. Ne yapman lazım zaten? Bunu ondalık gösterimle göstermek istiyorsan bunun paydasını 100 yapmak zorundasın.
Şimdi geldik o zaman şu soruya bir bakalım. Bir sınıfta 25 öğrenciden 13 tanesi erkek. Sınıftaki erkeklerin sayısının tüm öğrencilerin sayısına oranını kesir, yüzdelik ve ondalık gösterim olarak ifade ediniz. Şimdi öncelikle 25 tane öğrenci var ve bunun 13 tanesi erkek. Kesir olarak yazdık bir kere. Bunu yüzdelik olarak yazmak istiyorsak ne yapacaktım? Paydasını 100 olarak yazacaktım. Yüzdelik olarak yazdım. %52. Şekil olarak gösteriyorum ama zaten ondalık olarak da bu 0 tam %52 demek. Anlaştık mı? Tek fark ben yüzde olan kısımları bu şekilde de gösterebiliyorum. Şimdi 3 arasındaki bağlantıyla alakalı bir tablo var burada. Bana ondalık ilk önce bak vermiş burada. Ondalık gösterimi 0 tam %12 olarak vermiş. Ben bunu o zaman şöyle yazamaz mıyım kesir olarak? 12 bölü yüzde mi bu? %12. Bak 0 tam %12 kesir olarak yazdım. Ama hani diyelim ki şıklarda %12 yok, 12 yok. Ne yapıyorum? Sadeleştirmesi vardır. Muhakkak en sade hali vardır. O zaman ne yapabilirim? 2'ye bölebilirim. 2'ye bölebilirim. 6 bölü 50 oldu. Tekrar 2'ye bölerim. Tekrar 2'ye bölerim. Çünkü en sade hali vardır ya şimdi. Genellikle bunu %99 ne dedik biz? Kesirli sorularda %100 en sade haliyle veriyordu cevapları. O yüzden ne yaptık? 6 bölü 50 ama ben bunu 2'yi tekrardan sadeleştirebildiğini gördüm. Ne yapıyorum o zaman? 6'yı 2'ye böldüm 3. 50'yi de 2'ye böldüm 25. Başka bunun en sade hali var mı? Yok. Kesir olarak yazdım. Yüzde olarak nasıl yazarım? Zaten %12 direkt %12 olarak yazılır. %45 paydası 100 olduğundan dolayı ne yaparım? 0 tam %45. Neden? Çünkü %45 bu şekilde yazılmıyor mu? Tamam zaten yazdım bak. Kesir olarak da bu şekilde yazılıyor. %45. Bakıyorum tekrardan. Ben bunu neye bölebilirim? 5'e bölebilirim. İkisinin de ortak olarak. Dediğimiz gibi neydi? Bunlarda çarpım tablosu. Çarpma, bölme yani bunların temeli çarpım tablosudur. Yani sen bunu bilmen lazım zaten. 5 ile 45 ile 5'i böldüm 9. 100 ile 5'i böldüm 20. Var mı ortak? Yok. Başka o zaman sadeleştirebileceğim bir sayı yok. Bakıyorum kesir olarak vermiş 7 bölü 20. Bunu o zaman nasıl ondalık ya da yüzde olarak göstereceğim? Tabii ki de paydasını 100 yaparak. Sen istersen tabii eğer burası farklı bir sayı olsaydı, diyelim ki 6 bölü 20 olsaydı. Hocam ben bu ondalık olarak 2'ye bölerek yapmak istiyorum. 3 bölü 10 ne oldu bu? 0 tam yüzde 10'da 3 diyebilirsin. Diyebilirdin.
Evet doğru. Ama geçip de bu yüzdeli için bunu bir de ayrıyetten ne yapman lazım? 10 ile çarpman gerekiyordu. Ama zaten bunun için geçerli değil. Çünkü payı burada 7 olduğundan dolayı 7 2'ye bölünmez. Bundan dolayı her türlü paydasının da bunu 100 yapman lazım. 5 ile çarparak yapacağım. Ne oldu? Bak 35 bölü 100 oldu. Yani burası artık ondalık olarak 0 tam %35. Bu da zaten direkt %35. Şurada daha deminki demek istedim bak burada. Ben bunu kesir olarak gösterirsem 10'da 9 değil mi? Bunun yüzdelik halini bulmak için benim payı ve paydayı 100'le çarpmam lazım. Şurayı yapayım da. Payı ve paydayı 100'le çarpmam lazım. Ondalık gösterim olarak çünkü 9 bölü 10 bu. Hani gösterebilirsin. Hatırla, ondalık gösterim için 100 olmak zorunda değildi. 10, 100, 1000, 10.000 fark etmez. Sayı paydası bu tarz sayılar olacaktı. Ama yüzdelik olarak yazmak için paydam kesinlikle 100 olması lazım. %90. Evet, buradan da iki tanesini yapalım. Önce kesir olarak yazın, sonra da yüzdelik olarak yazın demiş. 0 tam 10'da 3. Ne yapacağım? 10'da 3. Bunu yüzde olarak yazmak için payımı da paydamı da 10 ile çarpmam lazım. %30. Bak %30 yazdım. Bir de bunu yapalım. Bu zaten ne demek? 0 tam %74. Ya %74 zaten. Paydam 100. O yüzden sıkıntı yok. Direkt %74'ü sembol olarak da yazabilirim. Şimdi son olarak da yüzde, kesir ve ondalık gösterimi karşılaştıralım. Nasıl karşılaştıracağım? Mesela diyelim ki örneğe bakalım. Kezban Hanım bir miktar paranın 5'te 2'sini Özlem'e, %30'unu Elif'e harçlık olarak verdi. Kimin daha çok harçlık aldığını bulalım. Şimdi öncelikle yüzdelik olarak da yazabilirsin. Kesri yüzdelik olarak da yazabilirsin. Kesir olarak da yani ya da ondalık olarak da yazabilirsin. Fark etmez. Hepsi aynı kapıya çıkıyor aslında. Şimdi burada mesela ne yapmış? Yüzdelik olarak yazıp kıyaslamış. Ya zaten bak bunu bir konu başlık altında olduğu için zor gibi bir şey düşünme. Yani %90 şarjın mı daha fazladır? %89 mu? Hangisi? Tabii ki de %90 daha fazladır. Bundan dolayı ne yapman lazım? Sen 2 bölü 5'i ilk önce bir yüzdelik olarak yaz. Paydayı 20 ile çarptım. Payı da 20 ile çarptım. Demek ki 2 bölü 5 %40'a denk geliyor. Yani Kezban Hanım kime vermiş? Özlem'e. Özlem %40 almış.
Elif de %30 almış. O zaman hangisi daha fazla almış oluyor? Tabii ki de Özlem daha fazla harçlık almış oluyor. Bak bu soruyu şöyle de yapabilirsin. Şimdi yüzdelerde kıyaslama yaptığımız için şu anda böyle yaptım. Ama sen şöyle de yapabilirsin. 2 bölü 5 Özlem değil miydi? Elif de %30'du. Ben bu %30'u böyle yazarım. Bunu ondalık olarak yazarım. Tamam mı? Bunu da ondalık olarak yazarım. Bunu da 20 ile çarparım yine. %40. 0 tam %40. Şimdi 0 tam %40 ile 0 tam %30'u kıyaslarım. Tamlar aynıydı. O zaman neye bakıyorduk? Onda birler basamağına. 4 mü büyük, 3 mü büyük? Tabii ki de 4 olduğundan dolayı bak yine aynı sonuç çıktı. Anlaşıldı mı? Yani matematikte birden fazla yöntem var zaten. Sadece biz bu konuya bağlı olan yöntemlere göre çözüyoruz. Diğer türlü de yapabilirsin. Evet. Şimdi bu ne demek? 0 tam %49 zaten %49 demek. %49 mu büyük, %38 mi büyük? Tabii ki de %49 büyük. 3 bölü 100 var, %12 var. Bu zaten 3 bölü 100, %3 demek değil mi? Yazdım bak. %3 mü büyük, %12 mi? Tabii ki de %12 büyük. Bakıyorum. İstiyorsan bunu yüzdeliğe çevirmeden direkt ne yaparım? Bunu 5 ile çarparım. Bunu da 5 ile çarparım. 45 bölü 100. Ne demek? 0 tam %45 demek değil mi? Bu da 0 tam onda 5. Hocam ben ne yaparım? Buraya bir tane 0 koyabilirim. Onda birler basamağına bakmıyor muyduk? Tamlar eşitse. Tamlar eşit. Onda birler basamağına bak 4. Onda birler basamağına bak 5. Hangisi daha büyük? Tabii ki de 0 tam onda 5. İstiyorsan yüzdelikle yapabilirsin. Yani ikisinin de paydasını zaten bunu yüzdeliğe yaptık. Bunu da yüzdeliğe çarpmış olduk aslında. Aynı kapıya denk çıktı. Şimdi buraya bak. 6 bölü 30. Benim ilk gördüğüm şey ne biliyor musun? 3 ile sadeleştirmek. Önce genişletip sonra, pardon, önce sadeleştirip sonra genişletebilirsin. Genişlet, şu an sadeleştiriyorum. 2 bölü 10 oldu. Şimdi bunu 100 yapmak istiyorum. Yani ne yapacağımı daha net görmek için ilk önce sayıyı küçülttüm. Direkt onu gördüm. Ne oldu? Bak 20 bölü 100. Bu ne demek? %20 demek. %68 mi büyük? %20 büyük? Tabii ki de %68 büyük. Evet, son olarak bu sorumuza bakalım. 3 arkadaş okumak için aynı kitabı, hikaye kitabını almıştır. Ahmet kitabın %57'sine, Mehmet 0,6'sını, Ali ise 4'te 3'ünü okumuştur. Buna göre kim daha fazla okumuştur? İstiyorsan bak kesirlere göre Pay ve paydalarına bakarsın. Neydi? Paydalar eşit olabilir ya da payları eşitti. Buna göre bir sıralama öğrenmiştik. İstiyorsan ondalık gösterime çevirip üçünü de bu şekilde yaparsın. İstiyorsan da son olarak yüzdeliğe çevirip yaparsın. Ben şimdi konumuz yüzdeler olduğu için yüzdelere çevirip yapacağım. Zaten Ahmet'in kitabı %57. Ahmet kitabın %57'sini okumuş. Geldim şimdi Mehmet'e. Mehmet ne? 0 tam onda 6 ya. Yani 6 bölü 10. Bunu ben yüzdelik olarak yazmak için her iki tarafı 10 ile çarpıyorum. 60 bölü 100 oldu. Demek ki Mehmet de kitabın %60'ını okumuş. Son olarak da Ali kesin olarak vermiş. 3 bölü 4. Ben biliyorum ki 4 çarpı 25 100 ediyor. 8 çarpı 125 de 1000 ediyor. Ne yapıyorum o zaman? 25 ile genişletiyorum. 25 ile de 3'ü çarptım. 75 bölü 100'den. Demek ki Ali de %75'ini okumuş. O zaman en fazla kitabı okuyan kim? Ali. Tebrik ediyoruz Ali seni. Hepinize iyi günler diliyorum. Bugünkü konumuz da burada bitmiştir.